Nereye koydum? Ha, şarjı.
Nebi Bey bakar mısınız? Nebi Bey bakar mısınız? Hmm. Cezalandırmalım lazım şu anda.
Cezalandırırız bunu.
Kesinlikle cezalandırıcı. Bak yüzünü göster.
Yani benim oğlum.
Bak.
Yüzünü göster. <laughs>
<laughs> Hakan gösterme.
Ben seni yakalarım gene.
<laughs>
<laughs> Short videosu yapacağım.
Canlı mı? Ama ön kamerayla yapma, arka kamerayla yapma.
Yapacağım şu anda, yapacağım onu. Short videosu yapacağım. Beni kızdırdın.
Sor.
Anladın mı? Al.
Al suratını çek koy abi.
Ha.
Ha, al. Al.
Ben de istemiyorum.
Güzel olmuş Hakan değil mi? Şu şey çerezlere bak.
Bence bundan sonra böyle kayalım ortaya.
Ya bundan sonra böyle yap hanım ya. Vallahi ben de böyle istiyorum ya.
Onlar hep tavşandan da baba.
Bunlar bunlar tavşanlı Hakan. Bu tavşanlı. Bunlar Eskişehir Hakan. Bunlar tavşanlı.
Anne, karnım şişti lan.
Vallahi ben benim de
Ne? Gel buraya, kaçmayın.
Çayı aldınız mı?
Aha aldım seni.
alıyoruz alıyoruz alıyoruz.
Tamam ben.
Tamam ayarlan çayı.
Peki.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bunu bana yapamazsınız. <laughs>
Haydi doğdun.
Yıllar sana.
İyi ki doğmuş hanım Servay maşallah.
Böyle tuzak olamaz. Böyle bir tuzak olamazdı. <laughs>
Hadi bakalım hadi. En kötü günümüz böyle olsun değil mi?
Ay üfleyeyim mi?
Maşallah maşallah.
Anne.
Ana o nerede?
İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun hanım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bunu bana yapamazsınız.
Mutlu
Haydi doğdun.
<laughs>
yıllar sana.
İyi ki doğmuş hanım Servay maşallah.
İyi ki doğdun anne.
Böyle tuzak olamaz. Böyle bir tuzak olamazdı. <laughs>
Hadi bakalım hadi. En kötü günümüz böyle olsun değil mi?
Ay üfleyeyim mi?
Maşallah maşallah maşallah.
Bak şuradaki yazıyı.
Hadi üfle.
Ne?
Aymazsın yazıyı.
Evet sen onları zoomla.
Yılın YouTuber'ı iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. <laughs>
Aa!
Maşallah maşallah.
Bir de YouTuber mu yazmış bunlar?
Evet.
Yakma Şahin artık.
Ay yap.
Yapma yapma dur.
Dur bakalım çek çek Hakan çek bakalım maşallah maşallah.
Aa! Ana!
Hadi dilek tut üfle anne.
Dilek tutayım, her zaman böyle bir arada bulunalım hepimiz. Mutlu olalım.
Büyüdün mü sen?
Büyüdün mü?
Ay kocaman olmuş benim hanımım.
Ay ben çocuktum, büyüdüm bir yaş daha. <laughs>
Ay vay maşallah maşallah maşallah.
Dur ben elimi.
Allah en kötü günümüz böyle olsun.
Ay YouTuber, şu yazıyı okumak istiyorum. Yılın YouTuber'i iyi ki doğdun.
<laughs>
Vay!
Vay
<laughs>
Sen artık, sen artık bir ünlü bir YouTuber'sın.
maşallah ben de güleyim hadi hanım ben de güleyim.
Hadi
Beraber gülelim.
Hadi beraber.
beraber.
Üf, üf, üf
Oo, Ya
Aferin. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun hanım.
Anne, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
bunu bana yapamazsınız.
Mutlu yıllar sana.
Ay, iyi ki doğdun. İyi ki doğmuş hanım sen, vay maşallah.
Böyle tuzak olamaz.
İyi ki doğdun.
Böyle bir tuzak olamazdı.
Hadi bakalım hadi. En kötü günümüz böyle olsun değil mi?
Ay, üfleyeyim mi?
Maşallah maşallah maşallah.
Bak şuradaki yazıya.
Ne?
Aynı alsın yazıyı.
Evet, sen onları zoomla.
Yılın YouTuber'ı, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Aa!
Maşallah maşallah.
Bir de YouTuber mu yazmış bunlar?
Evet.
Yakın Şahin artık.
Ay ya.
Yakma yakma dur.
Dur bakalım çek çek Hakan
Aa!
Çek sen.
çek bakalım maşallah maşallah.
Dur bakayım.
Ana!
Hadi dilek tut üfle anne.
Dilek tutayım, her zaman böyle bir arada bulunalım hepimiz. Mutlu
Aa.
Büyüdün mü sen?
olalım. Büyüdün mü?
Ay kocaman olmuş benim hanımım.
Ay ben çocuktum, büyüdüm bir yaş daha. <laughs>
Ay vay maşallah maşallah maşallah.
Dur ben elimle.
Allah en kötü günümüz böyle olsun.
Ay YouTuber, şu yazıyı okumak istiyorum. Yılın YouTuber'i iyi ki doğdun. Vay!
Evet, sen artık, sen artık bir ünlü bir YouTuber'sın.
Vay maşallah ben de evdireyim hadi hanım ben de evdireyim.
Hadi beraber.
Beraber girelim.
Hadi beraber.
Üf üf üf
Hadi be. İyi.
Oo,
be.
Alkış.
yakış üfle.
Aferin, alkış.
<laughs>
Aa. Aa.
Ay maşallah hanım gördün mü süper sürpriz oldu.
Anneciğim, yaşını, yeni yaşını kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Ay.
İyi ki doğdun.
Sağ olun var olun.
Hayırlı, güzel yaşlara
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ay sağ olun elinize ayağınıza sağlık.
inşallah.
Aa.
Hakan nasıl güzel poz verdik mi Hakan?
Pastayı alsın fotoğraf çekelim canım.
Şöyle alalım ikimiz.
Hadi hanım şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah.
Nice yaşlara.
Ay maşallah.
Aa. Şuradan kesmiştim herhalde. Hmm. Hmm. Ay. Hmm. Bismillah. Doğum günü pastam. Oo, zedelenecek ama olsun, yapacak bir şey yok. Değil mi? O kadar olur. Değil mi?
Yalnız servisini ben
Beğenmedin mi servisini?
servisini ben yapsaydım keşke. Anneciğim sen orada otursaydın.
Olsun, fark etmez. Biraz büyük mü kesmişim acaba?
Olsun olsun yeriz.
Hı?
Koysan.
Çok güzel ama pasta. Hı, çok güzel. Gerçekten. Oo. Kesilmemiş değil mi şuradan? Şu. Bakın arkadaşlar, bakın. Artık ben ünlü bir YouTuber'ım. <laughs> Bunu hatıra olarak saklayacağım.
Tamam.
Şuraya koyayım da. Aynı sen bunları herhalde ufaklı büyüklü oldu ama çatala koyarsın oraya.
Ha, bir tane daha tabak alacağım ben şuradan. Hı. Şunu şöyle kaldırayım artık.
Kenara koy hemen.
Evet. Pasta çok güzele benziyor Aylin. Eline sağlık.
Bir tane.
Var mı daha servis?
Tamam.
Yok.
Öyle.
Tamamdır.
Tamam herhalde değil mi?
Tamam tamam.
Peki, teşekkür ettim. Kapatabilirsin.
Afiyet olsun. Nasıl kapatayım?
Geliyorum, evet. Geliyorum.
Yürüyün siz.
Gel gel. Kaçma.
Babası.
Kız niye böyle yaptı bu? Dur. Gözlerim de görmedi. Allah'ım yarabbim bu çocuk. Ay, güzeldi, sağ ol. Nice seneler inşallah.
Yeni mi? Aa, biliyorum işte aydınlık bayağı.
Şu lamba yandı içindeki. Şu içindekiler yandı. Hı hı, evet. <laughs> Ne gibi? Ha.
Haydi görüşürüz.
Güle güle.
Güzel emekler.
Hadi bakalım inşallah. Görüşürüz kuzum. Hadi iyi geceler. Her şey için teşekkür ediyorum. Rica mı ediyorsunuz? Güle güle.